Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada briket duvar görmek alınacak maddi destek ve gösterilecek sabır sayesinde işyerinin düze çıkartılacağına, kırgınlıkların ve kızgınlıkların kısa zamanda biteceğine, rakiplerini kıskandıracak kadar büyük projelere imza atacağına, hayatında iyi giden her şeyin bir anda bozulacağına, büyük anlaşmazlıklar yaşayacağına, işlerinde başarı elde etmenin garantileşeceğine, sıkılacağı bir haber almaya tabir edilir. Ayrıca rüyada briket duvar görmek ayağının tökezleyip, parasının ve malının da artacağına, rüya sahibinin güzel haberler alarak sevineceğine, eline geçen büyük ve hayırlı işler sayesinde çok kazanç elde edeceğine, iş dünyasında büyük bir saygınlık kazanacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından yakında kurtulacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada briket duvar görmek etrafındaki bazı kişilerden çok büyük ihanetler göreceğine, haberler alacağına, işlerinin bozulup, hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceğine, hayattakiler için de iyilik yapmayı kendisine görev edinen biri olunacağına, çok mutlu ve huzurlu bir hayata kavuşacağına ancak bu durumların her zaman yavaş yavaş gerçekleşeceğine, içine fesat düşeceğine, büyük tartışmalar yaşayacağına ve adını temizlemek için çok çaba göstereceğine, mali olarak çok güçlü hale geleceğine, okumaya delalet eder. Psikolojik olarak rüyada briket duvar görmek doğru hamleleri yapmak için zamanın geldiğine inanan rüya sahibinin iş yatırımları yapacağına ya da iş değişikliğine gideceğine, elini verdiği bir işe sonradan kolunu da kaptıracağına, ailesiyle arasındaki tartışmalar için kendisine akıl hocalığı yapılacağına ve bazı konularda fikir verileceğine, yakın bir arkadaşla güzel bir işe başlanacağına, içine fesat düşeceğine, yapılacak çalışmalar ve doğru bir şekilde atılacak adımlar sayesinde sorunların tamamen biteceğine, maddi olarak büyük kazanç elde edileceğine ve sevinçli haberler alınacağına, istediği ve gerçekleştirmek için zaman kolladığı şeyleri kısa bir zaman içinde gerçekleştireceğine ve çok büyük mutluluk duyacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.